Herkese selamlar. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım ama bugün başlıktan anladığınız zaten baya baya benim tutkuşunuzun nişan sürecini konuşacağız yani beraber. O kadar garip geliyor ki hep böyle başka kuzenlerimin düğününün vloglarda falan. Şu an bana geçti gibi oldu sıra ve bir anda gelişti her şey. Çok heyecanlıyım. Böyle güzel tatlı telaşlar, bir yandan stresli. Bugünleri böyle ileride izlediğimde böyle aynı günlerdi, işte ne güzeldi falan deyip böyle hatırlamak istiyorum. Birazcık aslında kendime hatıra kalsın. Bugünleri unutmak istemediğim için çektiğim bir video. Sizlerden de soru geliyor işte nişan ne zaman, tutkuş nasıl olacak vesaire gibi. Dedim ben hem böyle bir video çekeyim, hem bana hatıra kalsın, hem beni sevenler, merak edenler izlesin. Böyle oturdum karşınıza anlatacağım arkadaşlar. Vlog gibi yapmak istiyordum aslında ama elbise almaya gittiğimizde vesaire böyle denerken hepsini çekmek istiyordum. Ama maalesef işte elbiseler denerken çekim yasak. Bir gün organizasyona gittik, bir gün fotoğrafçıyla böyle çok hızlı gelişti. Vlog çekemedim. O yüzden dedim duygularımı, düşüncelerimi, nişan sürecimi böyle oturayım anlatayım. Biz şimdi nişanlanmaya nasıl karar verdik? Öyle bir nasıl gelişti hemen ondan da bahsedeyim. Şimdi ben üniversiteden mezun olunca Uşak'a mı geleceğim, Eskişehir'de mi devam edeceğim, ne yapacağız? Böyle bir şey, bir durum oldu. Yani ne yapacağımızı bilemedik açıkçası. Tolga ile 4 yıldı geçti yani birlikteyiz zaten. Hep de Eskişehir'de okurken o da Eskişehir'de. Yani böyle çok ayrı kalmadık aslında. Ama sonra ben şimdi mezun olunca Eskişehir'de mi devam edeceğim, Uşak'a mı döneceğim? Hani ne yapacağız bilemedik açıkçası. O da zaten şey işte çalışıyor, hani askerliği yapmış vesaire. Hani aslında evlenmek için bir şey yok. Bize engel olan bir şey yok. Benim okulum da bittikten sonra ki benim de işim olduğu için. Biz tabii düşünüyorduk hani evlensek mi ne yapsak ama zaman, tarih hiçbir şey belli değildi. Sonra evlenme teklif edince tabii ki hani söz ne zaman, isteme ne zaman gibi direkt hani bu düşünülüyor ya. Tolga da kurumsal bir şirkette çalıştığı için onların yıllık izinleri yılbaşından belli oluyor. O da öylesine tesadüfi bir şekilde Ağustos sonu Eylül başına iznini almış. Hani biz istediğimiz tarihe çekme durumumuz olmadı açıkçası. Öyle olunca o zaman dedik yıllık izin bitmeden, hani yaz da bitmeden isteme, söz nişan olsun, hepsi bir arada olsun dedik. Çünkü Tolgaların memleketi uzak Uşak'a, onlar Lüleburgaz'da ailesi, biz Uşak'tayız. Hani bir gün aynı şehirde yaşıyor olsak işte bir gün istemeye gelirler, ertesi gün sözü olur, nişan olur. Hani istediğin kadar yap yani ama şimdi insanlar yoldan gelecek, hani böyle hepsini bir anda çıkartalım dedik yani. O yüzden isteme söz nişan bir arada olsun dedik. Ben aslında şey istiyordum, böyle aile arasında sadece evde küçük bir şey isteme olsun, sonra da yüzükler takılsın gibi. Ama sonra baktık sadece aile bile olsak yine bir 20-30 kişi oluyor. Şimdi yaz günü sıcakta evde, bir de ben böyle arka plana konsept falan istiyordum. O konseptin eve kurulması için koltukları çekmek lazım falan. Böyle sıkış tepiş, rahatsız bir şey olacaktı.
Öyle olunca dedik ki minik bir yer tutalım ama böyle kafe tarzında, yine ben minimal, yani hiç böyle büyük nişan istemiyorum, düğün gibi yapıyorlar ya. O tarzda nişan istemiyordum açıkçası. Sonra böyle minik bir yer tuttuk. Kafe gibi. Yani ama hep böyle daha çok kafeye gidilen değil de genelde her gece full dolu işte kına, nikah, nişan gibi şeylerin yapıldığı bir yer var. Orayı tuttuk. Orayı da şöyle, yani o kadar dolmuş ki yerler. Hani biz biraz son ana kaldı gibi olduğu için, bizim şey bir anda karar verdiğimiz için Ağustos ayı full doluydu. Eylül ayında da sadece hafta içleri boştu. Öyle olunca biz de Tolga'nın iznine denk getirebilmek için 6 Eylül'ü seçtik. Hafta içine denk geliyor ama zaten çok yakınlarımız olacak. Onu da şöyle söyleyeyim. Evde yapsaydık sadece aileyi çağıracaktık. Ama şimdi yer tutmuş olunca mekan aslında 100 kişilik. Ama ben 100 kişilik büyük bir şey de yapmak istemiyorum. Sadece dedik ki hani mekanla alacağı için çok yakın çevremize de söyleyeyim. Çok yakın aile dostları, benim yakın arkadaşlarım ve hani ailemiz gibi böyle 60-70 kişi falan çağıracağız. Yani çok fazla açılmak istemiyorum. Ben böyle hani samimi, biz bize, hep böyle sevdiğim insanlarla olmak istiyorum. Tolgaların da zaten memleket uzak olduğu için babaanne dedeler yaşlı, hani çok fazla böyle akrabalar gelemiyor. Bizim de sadece çok yakın akrabalar. Öyle bir şey yapacağız işte arkadaşlar. Onun için de işte bir organizasyonla görüştük. Böyle hani nişanda arka plan konseptler oluyor ya. Onlardan istiyordum. Biz başta şey gibi düşünmüştük, işte evde isteme olur önce, işte sadece ailemizle, sonra mekana geçilir, işte söz kesiminde de aile dostları falan da gelir diye düşünmüştük. Sonra organizasyoncuyla görüşünce isteme alanı konsepti diye bir şey varmış. Yani böyle o kuracakları duvar mı diyeyim artık, hani oluyor ya, biliyorsunuzdur nişan konseptinin ön tarafına böyle sandalyelerden U yapıyor, ortalara 4 tane sehpa koyuyor, mumlar, çiçekler falan. İsteme alanı yaratıyor aslında. Onu görünce çok hoşuma gitti benim. Sonra şeyi düşündük. Şimdi evde bile yapsak sonuçta yine ailemdekiler gelecekler. İşte eve gel, ayakkabıları çıkar, şıkıdım şıkıdım süslenmiş insanlar önce eve girecekler, evde bir isteme olacak. Sonra mekana geçeceğiz hep beraber cümbür cemaat. Hani birazcık telaşlı gibi olacaktı. Ve mesela o konsepti ben mekana kurdurtacağım için evde kahve falan içerken arka plan konsept olmayacaktı falan gibi böyle şey aklımıza geldi. Sonra dedik ki mekanda olsun o zaman istemede. Sonuçta konsept oraya kurulmuş olacak. Şöyle yaparız dedik. Önce çünkü isteme anında da herkes olsun istemiyorum. 60 kişi olsun istemiyorum. Sadece halamlar, anneannemler, babaannemler, işte Tolga'nın ailesi ve benim kankilerim, yakın kızlar. Onlar olsun istiyorum. Öyle olunca da şöyle yapacağız işte. Atıyorum saati tam olarak belli değil. Atıyorum 8'de başlayacaksa biz işte 6.30'da falan gideceğiz. Bir, bir buçuk saat önce falan isteme olur. Kahveler içilir. Aileler böyle sohbet muhabbet. Fotoğraflar çekilinir. Sonra da işte misafirler gelir. Söz kesilir. Ondan sonra yine bir fotoğraf faslı olur. Sonra işte oynama kısmından çok şey değiliz. Tolga'da ben de aşırı oynamayı sevmiyoruz. Tolga hiç sevmiyor hatta.
Ama ben biraz daha böyle şeyim. Ben sevdiğim şarkı varsa oynarım. Mesela hani böyle Ankara'nın Bağları, Erik Dalı falan hiç sevmem. O havalarda oynamam ama müzik listesini kendim yapıyorum. O yüzden daha böyle 90'lar, ne bileyim daha böyle kendi sevdiğim tarzda parçalar ekledim. O yüzden böyle bir tık oynarız gibi geliyor. Çok fazla hani böyle düğün gibi şey olmasa da yine bir Tolga ile ilk dans ederiz işte. Giriş yaparız, dans ederiz. Sonra birazcık oynarız gibi geliyor. Sonra zaten akşam söz kesildikten sonra insanlar ikram olacak bu arada. İşte börek, pasta, sarma gibi. Onlar yenir. İşte sohbet, muhabbet böyle bir şey olacak. Çok geç bitmiyor zaten. 11'de mekan kapatıyor zaten. Tam benim istediğim gibi böyle hem sevdiklerimle minimal tarzda bir şey hayal ediyoruz. Bakalım. Aslında sözde denebilir buna. Nişan böyle daha düğünümsü büyük nişandan değil. Ama işte isteme, söz, nişan hepsi bir arada. Öyle olacak. Elbisemi aldım. Ya o kadar çok size gerçekten o alışveriş günü video çekmek istiyordum ki arkadaşlar. Ama hangi mağazaya girsek yasak yani. Kocaman asmışlar böyle fotoğraf video çekmek yasaktır diye. Hani alacağım cevabı bildiğim için teklif bile etmedim yani çekebilir miyiz diye. İzmir'e gittik. Yani İzmir'de daha çok seçenek var. İnternetten gördüğüm markalar İzmir'de hep olduğu için. Uşak'a da çok yakın, 3 saat. Annem, babam, ben gittik çünkü Tolga çalışıyordu. Bir de Eskişehir'den İzmir 7 saat olacak. Tolga'ya git gel hani ne gerek var dedim. Bir de erkekler zaten böyle çok anlamıyor. Görüntülü aradım onu. Sen bilirsin iyi falan diyor. Yani çok yorum yapmaz Tolga, bana bırakır genelde. O yüzden annem babam müsaitti. Öyle hep beraber gittik. Bir cumartesi mi gittik? Evet, cumartesi günüydü. Şimdi internetten bakıyorum. Çok güzel görünüyor. Sonra araştırıyorum böyle işte etiketlendiklere falan bakıyorum. Üzerine giydiğinde öyle durmamış. Hani online'da göründüğü gibi gerçekte durmuyor elbiseler. O yüzden hani bir denemeden almayayım dedim. Ben aslında şeye bile üşeniyordum. Ay diyordum bu yaz günü İzmir'e mi gideceğiz elbise bakmaya falan. Sonra bir dana etti kafama. Tutku dedim salak mısın, hayatında bir kere nişanlanıyorsun. Hani git bak, dolaş yani dene elbiseleri, niye böyle bir fırsat tepiyorsun diye. Bir de işte video çekerim falan diye heveslenmiştim. Ondan sonra gittik. Önce bir mağazaya girdik. Benim çok merak ettiğim, internette hep fotoğraflarını görüp denemek istediğim yerde. Bir gittik arkadaşlar, hiç göründüğü gibi değil. Hiç internette göründüğü gibi, o online sitedeki gibi değil. Üzerime oturmadı, böyle pulları falan böyle işleri dandik gibi durdu. Hani hiç beğenemedim. Sonra böyle tesadüf artık başka bir bakmak istediğim bir mağaza daha vardı. Oraya gidiyorduk. Tesadüfi böyle vitrinini beğendim bir mağazanın. Konak'ta bu arada. Konak sahilin hemen ön tarafında. Zaten bir sürü gelinlikçiler, abiyeciler falan var orada. Aklınızda olsun, sizin de böyle bir düğün, nişan, söz gibi durumunuz varsa orada bir sürü şey var. Özellikle gelinlikçiler caddesi gibi yani. Ben de böyle şey istemiyordum arkadaşlar. Böyle hani nişanlık deyince böyle kabarık, daha böyle hani nasıl diyeyim size, Gelinliğin renkli tarzısı gibi şeyler geliyor ya akla. Hep onları gösteriyorlar nişanlık deyince. Ama ben normal abiye bakıyordum yani. Normal elbise bakıyordum. Çok fazla o nişanlık tarzındaki şeyleri sevmiyorum. Ya da klasik saten, işte böyle hani aynı bu şekilde omuzlu böyle saten gelip inenler falan var ya, biliyorsunuz hani birçok kişinin giydiği. Hani o tarzda da istemiyordum. Daha farklı hani güzel bir şey olsun diye. Aklımda da hep böyle şey geçiyordum. Pudra pembe gibi falan, böyle pastel tonlar, bebe mavisi olabilir falan diye. Sonra işte o vitrindekiler hoşuma gidince bir şuraya bir bakalım dedik, girdik. Satıcının da şeyi çok tatlıydı böyle, hani iletişimi, o da çok önemli bence. Ben direkt enerji aldıysam okey, alamadıysam hiç şey yapamam, bakmam yani. Sonra işte bakarken ben böyle şey dedim, nişanlık dediğim için yine ilk başta şey gösteriyor, daha böyle kabarık şeyler falan. Yani ben böyle pullu payetli daha ağır bir şey istiyorum dedim. Hani hem şık hem dedim böyle nişanlık gibi durmayan bir şey istiyorum dedim. Öyle olunca şey gösterdi, böyle pullu payetli bir elbise, o kadar beğendim ki. Böyle şey gibi arkadaşlar. Hep Pinterest'te karşıma çıkan payetli ama böyle ekru renkte, nasıl diyeyim size, bej. Hani iç kumaşı bej renkte, üzerinde de böyle gümüş ve beyaz, beyaz da değil de şeffaf gibi, gümüş ve şeffaf karışık pullarla böyle işlenmiş. Full zaten elbise ve 10-15 kilo neredeyse, <laughs> abartmayayım da çok ağır. Yani taşırken böyle zorlanıyorum, çok ağır. Strapless böyle geliyor, şuraları da böyle hani dik gibi şöyle straplesslerden. Şurasında böyle bir büzgüsü var ve bir yırtmacı var ama öyle aşırı seksi bir yırtmaç değil. Nişan kızına uygun yani, böyle daha hanım duran bir yırtmaç. Yürürken falan çok fazla açılmıyor. Yani nasıl diyeyim size, böyle orada fotoğraf çektiğimizde gri gibi çıktı fotoğrafta ama elbise aslında ekru ve bej renklerde, böyle soft. Tam Pinterest'te gördüğüm elbiseler gibi geldi bana. Hani böyle orada daha soft renklerde oluyor ya, çok hoşuma gitti. Çok beğendiğim için artık daha fazla gezmeme gerek yok dedim. Çünkü hani ne denersem deneyeyim, online'da gördüğüm modeller de bunun kadar olamaz. Bu çünkü çok ağır, çok böyle hani kaliteli, şık, güzel duran bir elbise oldu. Ve çok cuk oldu üzerime. Benim mesela göğüsler çok büyük değildir. O yüzden böyle çok dekolteli, göğüs dekolteli bir şey ki zaten nişan sözü olduğu için daha böyle hani nasıl diyeyim, çok dekolteli bir şey istemiyordum. Strapless olması o açıdan çok iyi oldu. Renk olarak aslında ilk başta dedim ya pembe falan düşünüyordum. Sonra da şey düşündüm ya, 50 yaşıma geldiğimde belki tüh ya niye pembe giymişim diyebilirim. Çünkü hani pembe mavi biraz sıkılınabilir gibi. Hani mesela lacivert, ekru, kahve, bunlar hiç modası geçmeyecek yani, hiç sıkılınmayacak renkler bence.
Beyaz da bu arada, yani elbiseyi ilk başta kiralayayım mı diye de düşündüm. Hep beyaz, hep krem, gelinlik gibi ya. Bu tabii ki tercih meselesi. Hani giyenlerle çok güzel oluyor, yakışıyor bence ama gelinlik gibi duruyor. Yani gelin mi, nişan mı, düğün mü belli olmuyor gibi oluyor. Bir de onu geçtim. Öyle de olsa kime ne de yani, bu arada <laughs> kimseyi yargılamıyorum. Onu geçtim şey yani zaten gelinlik, ne bileyim gelin düğün yaparsak giyeceğin after elbisesidir vesairedir. Beyaz olacağı için zaten düğünde beyaz giyiyorum. Nişanda da farklı renkte bir şey giyeyim diye düşündüm. Tam böyle içime sindi. Sonradan dedim ki iyi ki dedim hani pudra pembe falan bir şey çıkmamış karşıma. Tam oldu rengi böyle bejli, gümüşlü falan. Bu arada organizasyoncuyla görüşmüştük ama hani elbisenin de rengi belli olmadığı için konsept rengine karar veremiyorduk. Gümüş ağırlıklı mı, gold ağırlıklı mı, ne renk çiçekler olsun falan diye. Elbisem de daha gümüş durduğu için gümüş olsun dedik artık. Söz tepsisidir, işte kahve tepsisidir falan. Onların gümüş olmasına karar verdik. Arka planı ben ilk başta seçtiğimde böyle pembeli sarılı bir şey beğenmiştim. Sonradan bu elbisenin rengi böyle olunca beyaz olsun dedim. Ya ben zaten ışıl ışılım. Arka planda bir renk istemedim. Yani beyaz daha böyle soft, güzel durur gibi diye düşündüm yani. Böyle beyaz çiçekli bir konsept olacak. Daha böyle ışıklı. Ondan sonra normalde organizasyonda şey var. Better Together yazıyor işte. Böyle kalpli malpli, yani hep klasik arka planlar vardır ya. Onlardan vardı. Ben o da ismimize özel olsun istedim. Böyle bir şey yaptırdım. Tutku, Kalp, Tolga diye ışıklı bir led yaptırdım. Onu asacağız. Ondan sonra ek olarak başka ne yaptım organizasyonu? Ha, hediyelikler aldım. Mum olsun istedim. Hani mum hem böyle kullanışlı bir şey, yakılır, yeri gelir elektrik kesilir. Aa, Tutku'yla Tolga'nın mumu vardı der yakarlar. Ne bileyim böyle kullanışlı bir şey, hem de kibar tatlı duruyor. Onu da yine böyle krem süslü seçtim. O da şansıma çok iyi bir firma çıktı. Bu arada bunları hep Trendyol'dan aldım. Işığı da oraya yaptırdım. Hediyelikleri de oradan aldım. İkisi de şansıma çok iyi çıktı. Makyaj randevusu ayırttım. Ondan sonra saç için randevu ayırttım. Takı hala emin değilim nasıl bir şey taksam. Kolye pek istemiyor gibi geliyor. Böyle ince bir bileklik ve böyle minik küpeler takarım diye düşünüyorum. Ayakkabımı aldım. Onu da Uşak'tan aldım. İzmir'de o gün çok fazla bakmadık artık. Şey oldu. Elbiseyi seçince bize bir rahatlama geldi. Oturduk bir şeyler yedik falan. Dedim artık ayakkabı Uşak'tan da bulunur. Onu da şöyle tek bant istedim. Çünkü böyle hani 2-3 tane bantlı ayakkabılara baktım. Onlar böyle şey gibi, nasıl diyeyim size, elbise de çok hareketli olduğu için böyle fazla fazla geldi. Düz tek bant olunca sade kaldı. O yüzden tek bant olup üzeri taşlı, gümüş ve çok yüksek topuklu değil, böyle 8 santim falan bir Şey seçtim, ayakkabı seçtim. Hem rahat olsun diye hem de böyle Tolga'nın yanında çok iri iri durmayayım diye. Aramızda 10 santim var. Ben 1.68, o 1.78. Beyza'nın düğününde benim 10 santim miydi, 11 santim miydi ayakkabım. Böyle bir iri duruyordum Tolga'nın yanında. O yüzden dedim hani daha böyle kadın erkek şey olsun. Yani çok yüksek topuk olmasın. Onu da hallettim ama arkadaşlar bu böyle anlatması kolay. Ama o kadar böyle fotoğrafçıyla görüştük bu arada. O kadar detay çıkıyor ki yani ben şunu dedim, yani biz 30 kişilik de yapsak aynı şey olacakmış. 150 kişilik, 1000 kişilik yapsan da belki aynı şey. Çünkü 1000 kişilik de olsa fotoğrafçı tutuyorsun, kuaför ayarlıyorsun, makyaj ayarlıyorsun, elbise alıyorsun, hediyelik yaptırıyorsun, yemek, ikram vesaire, mekan, organizasyon. Bu 30 kişilikte de oluyor, 150 kişilikte de oluyor aslında baktığınızda. Hani ne kadar minimal düzeyde tutmak istesem de istemeden kendimi böyle bir telaşın içinde buldum gibi oldu. Tolga Eskişehir'de, ben burada her şeyi ben hallediyorum gibi oldu. Yani o da yine yardımcı oluyor oradan ama tabii buraya gidip dükkanlarına konuşuyoruz, ofislerine konuşuyoruz, ne bileyim fotoğrafçının, organizasyonun. O yüzden böyle her yük bana kalmış gibi oldu. Böyle şey bazen yeri geliyor böyle stres oluyorum, nefret ettim diyorum ya. Hani keşke yapmasaydık, isteme olsaydı evde biz sadece aileyle gerçekten sığıldığı kadar. Keşke diyorum hani bu topa hiç girmeseydik. Sonra bir yandan da diyorum ki böyle böyle yeni gelin şeyi geliyor böyle <laughs> modu. Ay diyorum Tutku yani sonra da içinde kalır, ileride özenirsen hani neden yapmadım dersin. Boş ver diyorum tatlı telaşlar. Yani bir hoşuma gidiyor, bir gitmiyor. Böyle <laughs> yanar döner, duygusal geçişli bir dönemdeyiz arkadaşlar. Bu arada başıma gelenler zaten belki fark etmişsinizdir. Dur olayın en başından anlatayım. Ben lazere gidiyordum yüz tüyleri için. Böyle bebek tüyü bile olsa beni rahatsız ediyordu. Yani hep böyle kurtulmak istiyordum. Direkt pürüzsüz olmak istiyordum. Esmer olduğumuz için maalesef tüyler de siyah olduğu için yine de böyle hani bebek tüyü bile olsa görünüyor. Sarışınlar gibi olmuyor. Ondan sonra şu bölgeme gidiyordum. Bir de şuralarda birkaç vardı. Onlara atış yapılıyordu. Son gittiğim seanstan sonra böyle yandım gibi oldu ve buralarda böyle yüzümde değil yani şuralarımda biraz vardı, onlar geçti. Yüzümün şu bölgesinde böyle minik minik sivilceler oluştu. Sonra gittiğim yerde dermatoloji kliniğiydi, lazere gittiğim yer. Doktora gösterdim, bir krem verdi. Krem bir kusturdu arkadaşlar. O minik minik yağ bezesi gibi şeyler koca koca sivilcelere dönüştü. Sonra ben kendi imkanlarımla şu anda işte onun verdiği kremi bıraktım bu arada çok fazla artırdığı için. Bir şeyler yapıyorum, biraz geçmişti. Tam şu an nişana bir hafta kaldı. Bugün salı, haftaya çarşamba günü nişanımız. Söndü derken tekrardan alevlendi. Tekrardan kustu şu anda. Buralarım bak kıpkırmızı her yer. Buralarım. Ki ben arkadaşlar yani ergenliğimde bile sadece sırtımda sivilce çıktı.
Çok şükür yani hiç yüzümde çıkmadı, boynumda hiç çıkmadı. Hayır, alışık değilim böyle ergenlikte yüzümde falan hiç olmadığı için. Çok şükür hani şu an psikolojim bozuldu yani benim. Hani boynum ya, boyunda sivilce mi olur falan moduna böyle. Ne yapayım, sinir olmamaya çalışıyorum. Hani elimden de bir şey gelmiyor. Tekrar işte gelin cilt bakımı yapalım falan dediler. Gitmedim, güvenmiyorum zaten. İnşallah bir haftamız var daha. Bir haftaya kadar tekrar sönerse diye umut ediyorum. Yani böyle işte kremler falan sürüyorum hala. Makyajla kapanır mı bilmiyorum. Bak o kadar büyük ki yani meme ucu gibi böyle kırmızı kırmızı. Yani hani sıkılacak iltihaplı sivilce değil. Hani bu kistik çıkanlar var ya, onlardan. O yüzden makyajla da kapanır mı bilmiyorum. Yani saç modelimi bile diyorum ki ben normalde şey düşünmüştüm. Şöyle ayırıp bak şöyle tutup benim Beyza'nın kuzenimin Uşak'taki düğününde pembe elbisenin üzerine at kuyruğu yaptırmıştım. Oradaki hatırlarsınız belki şöyle bir model var yani şuralar düz saç da olacak bu arada. Şu an saçım kabarık olduğu için belli olmuyor. Şöyle şöyle gibi tutturup şu yanları yapıştırıp şöyle arkama böyle iri iri vak gibi böyle dalga istiyordum. Böyle olunca buram full açıkta kalıyor. Makyajla kapanmazsa sivilceler, fotoğraflarda sivilceleri. Ya o kadar sinir oluyorum ki bak ergenliğinde bile sen yüzünde boynunda hiçbir şey olmasın. Hayatında bir kere nişanın olacak bir özel gün. Senin için en önemli günlerden bir tanesi. Sivilcelendim. Tolga hasta bu arada. Antibiyotik kullanıyor. Nişana bir hafta kala Tolga da hasta oldu. Yani nazar mı artık, stresten mi? Allah daha büyük şey vermesin bu arada. Ama insanın yine de canı sıkıyor yani. Evet belki küçük bir şey ama kafama takıyorum yani. İri iri sivilceler çıktı boynumda bile. İnşallah geçer dostlarım ya. Birazcık böyle bugünleri böyle anlatıp içimi dökmek istiyorum. Bir yandan da böyle şey de oluyor. İnsan bıkıyor da aynı şeyleri anlatmaktan. Herkes tabii ki merak ediyor. Her kimle buluşsan artık son günlerde gündemimiz benim nişan olduğu için herkese bunları en baştan anlatıyorum. İşte şu konsepti seçtik, şöyle yaptık, elbiseyi şöyle yaptık falan diye. Yani sadece bir hafta kaldı. Vallahi böyle düşününce, normalde böyle çok heyecanım, stresim yoktu ama şimdi bir hafta kaldı falan diye düşününce böyle eksikler neydi, son şeyler kalmasın, onu da halledelim, bunu da halledelim falan derken böyle birazcık sanki yavaş yavaş stresleniyorum <laughs> gibi duruyor. Bir de böyle işte şey tırnaklarımı bu kalıcı ojeyi falan son zamanları bıraktım ki hani yeni yapılmış olsun manikürüm falan diye. Cumartesi günü onları yaptıracağım. Cuma günü saçımı cila attıracağım. Şimdi bu aralarda böyle sarılıklar var tabii sombreden kaynaklı. Bir de işte açıcı kullanıldığı için yıkadıkça daha açılıyor renk. Ve saçımı şu şekilde tutturacağım için böyle tutulduğunda düzken daha çok belli oluyor. Böyle bu uçtaki açılmalar böyle dipte gibi görünüyor. Bir röfleli gibi kötü bir görüntü oluyor. Onun olması istemiyorum. O yüzden biraz daha koyultacağım saçları. Yani cila attıracağım. Yine sombreli olur ama bunun halinden daha koyu olur.
Cuma günü ona gideceğim. Pazar günü Eskişehir'e gidiyoruz. Benim orada alınacak bazı eşyalarım vardı. Hem onları alacağız hem gelirken Tolga'yı getireceğiz. Tolga da birkaç gün önce ailesinden önce gelmiş olacak. Burada çünkü bir dedik dans nasıl edeceğiz, ne yapacağız, prova yaparız, beraber bir mekana gider bakarız. Hani misafir gibi son dakika gelme dedim yani birkaç gün önce gel dedim. O yüzden Tolga da gelecek işte haftaya. Berra geliyor Rize'den arkadaşım. Yani böyle dolu dolu geçecek bakalım günler. Hele şu birkaç günden sonra, hafta sonundan sonra iyice her şey hızlanır gibi geliyor. Bu arada tabii ki nişanımda vlog çekeceğim. Siz de yanımızda olacaksınız canlarım, hiç merak etmeyin. O gün ben elimden geldiği kadarıyla çekmeye çalışırım. Bu isteme anda vesaire de kızlara veririm. Sena, Beyza falan. Kızlar hallederler, çekerler. Bu arada hala karar veremedim. Damat kahvesini tuzlu mu yapsam, ballı mı yapsam, aklımda başka fikirler var, öyle mi yapsam yoksa hiçbir şey yapmasam, normal sade kahvemi versem bilmiyorum. Yani ne yapayım siz arkadaşlar fikirlerinizi yorum olarak yazın bana. Gerçekten böyle aslında hem esprili bir şey de olsun istiyorum ama Tolga da diyor işte tuzlu muzlu yapma işte falan. Bir de çok alerjik bir yapısı var Tolga'nın. Allah korusun diyorum, böyle baharat falan koymam da tuz koyarım, bir de çok koymuş olurum, bir şey olur <laughs> falan hani bir de bilemedim yani. O yüzden kararsızım. Değişik ilginç fikirleriniz varsa damat kahvesiyle alakalı bana yazın arkadaşlar yorumlarda. Bu arada söz yüzüklerimizi Tolga ile Eskişehir'deyken almıştık. Ben buraya gelmeden önce beraberken halledelim dedik. Çünkü parmağının ölçüsü tutmuyor. Birkaç farklı markaya baktık mesela. Birinde Tolga'nın atıyorum 18 çıkıyor, birinde 21 çıkıyor falan. Hani beraber deneyip almamız gerekiyordu. O yüzden onu da Eskişehir'de hallettik. Böyle rose renkte seçtik ikimiz de. Çünkü rose renk ten rengine en yakın olduğu için daha böyle soft duruyor. Ben aslında böyle iki renk istiyordum. Rose gümüş gibi ya da böyle hafif taşlı falan. Ama sonra benim bu tek taşımda kenarlarında minik minik de pırlantalar olduğu için iki renk yüzük takınca böyle üç renkmiş gibi hoş durmadı yani tek taşın yanına taktığımda alyansı. O yüzden dedim ki ben de hani gümüş roz alacağım ama düz roz alayım. Bunun yanına taktığımda zaten iki renkmiş gibi durur dedim. Bir de ikimizin de böyle en ince model bu arada. Biz kalın da böyle pek kaba da sevmiyoruz. En ince böyle modern, küçük, minimal bir şey seçtik. Benimkinin yanında sadece ayrılabilen bir parçası var. Bu tek taşı takmadığımda, sadece alyans taktığımda o taşlı olanı da onun yanına takıyorum. Böyle sanki iki türlü de kullanabiliyorum yani. Yüzükleri de öyle hallettik. Sonra dün nişan kurdelesini aldım ben. Normalde kırmızı renkte takılırmış ya nişan yüzükleri. Onun anlamı ne bilmiyorum. Ama hani benim elbiseme falan uymayacak. Neydi onun adı? Kurdelenin rengi. O yüzden elbisemin renginde şey yaptım. Sadece şeyde kararsız kaldım. Elbisemin rengi bej gibi dedim ya.
Bej mi alayım? Hani söz böyle sarkacak ya kurdele, üzerime mi uygun olsun? Yoksa konsept çiçekler beyaz olduğu için beyaz krem alayım, konsepte mi uygun olsun? Onda çok kararsız kaldım. Ya da rose mu alayım, yüzüklere mi uygun olsun diye düşündüm. Sonra da elbisemin renginde seçtim. Yani ilk an hani herhalde yüzükte şöyle poz verince falan elbisenin yanında daha güzel görünür diye düşündüm. Böyle ya arkadaşlar, böyle o kadar çok belki şu an unuttuğum var, detay var ki garip duygular içerisindeyim. Dediğim gibi dönem dönem stresli, dönem dönem güzel ama çok da az kaldı. O gün ne yaşayacağım bilmiyorum. İnşallah sivilcelerim geçer. İnşallah her şey çok güzel olur. Keşke siz de yanımda olabilseniz. Gönül ister herkesi çağırmak. Ama bu böyle işte aile arasında sadece çok yakın çevrede böyle minimal bir şey olacak. O şey dermiş, böyle çağıramadıklarımız kusura bakmasın, inşallah düğüne, nikaha ne olursa ona bekleriz. Bu böyle daha aile arasında daha çok yakın çevreyle olan bir şey. Hatta dediğim gibi ben evde yapmayı düşünüyordum. Sırf yani mekan tutma sebebimiz de eve sığamayız, bir tık daha rahat olsun deyince bir 50-60 kişiye çıkmış gibi oldu. Yoksa ben daha daha minik bile bir şey bile düşünüyordum. Tolga da öyle. Yani bu şekilde arkadaşlar böyle bir sürecimi anlatayım size, dertleşeyim dedim. Buraya kadar izlediyseniz valla çok teşekkür ederim. Dua edin bana, inşallah her şey çok güzel geçsin. Darısı sizin başınıza, isteyenlerin başına, ayakkabımın altına yazarım isterseniz isminizi. Yorumlarınızı bekliyorum, beğenilerinizi bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın canlarım. Yepyeni videolarda ki bundan sonraki nişan vlogunda görüşürüz.